Suriye'de entegrasyon süreci kilitlendi mi? S D G'nin üst düzey komutanlarından Şam'a çifte rest ve tarihi kırmızı çizgiler geldi. D S G Komutanlık Üyesi Sipan Hemo uyardı. Süreç ya hızlanacak ya da duracak. Ama asıl bomba Y P J'nin Genel Komutanı Rohilat Efrîn'den geldi. Biz entegrasyon meselesinin bir parçası değiliz. Özerkliğimizi her zaman koruyacağız. İşte o tarihi açıklamaların tüm detayları. Suriye'de uzun süredir tartışılan S D G'nin yeni Suriye ordusuna entegrasyonu konusunda Şam'a giden son müzakere heyetinde de yer alan iki kilit komutandan çok önemli ve sürece yön verecek açıklamalar geldi. D S G Genel Komutanlık Üyesi Sipan Hemo sürecin neden ilerlemediğini anlatırken Y P J Genel Komutanı Rohilat Efrîn ise kadınların bu süreçteki tavizsiz pozisyonunu ilk kez bu kadar net bir dille ortaya koydu. D S G basın merkezine konuşan Sipan Hemo, Şam ile yapılan son görüşmelerdeki durumu özetledi. Görüşmelerin umut verici ama sonuçsuz kaldığını belirten Hemo, varılan sonuçların yazılı ve net bir anlaşma olmadığı için sözlü vaatlerle sınırlı kaldığını söyledi. Hemo, bu olumlu atmosferin artık pratik adımlara dönüşmesi gerektiğini vurguladı. Sürecin geleceğine dair net bir uyarıda bulunan Sipan Hemo, katılım süreci ya hızlanacak ya da duracak dedi. Demokratik ve adil bir sistem kurulana kadar S D G tüm Suriyelileri koruyan ulusal bir güç olarak kalacaktır diyerek kararlı duruşlarını belirtti. Hemo, S D G süreci engelliyor yönündeki iddiaları da kesin bir dille reddetti. Bazı taraflar hala bizim siyasi, toplumsal ve idari kimliğimizi yok saymak istiyor. Bizi engelliyorlar ama kimliğimizi koruyacağız. Biz bunu asla kabul etmeyeceğiz, diyen Hemo, entegrasyonun S D G'nin kimliğini ve onurlu mücadelesini koruması gerektiğini vurguladı. Hemo'ya göre D S G olmadan ulusal bir Suriye ordusu kurulamaz. Ancak günün en çok ses getiren ve belki de tüm süreci yeniden şekillendirecek olan açıklaması Y P J Genel Komutanı Rohilat Efrîn'den geldi. Efrîn, verdiği özel röportajda Y P J'nin entegrasyon sürecindeki pozisyonunun S D G'nin genelinden farklı ve tavizsiz olduğunu belirtti. Halkımızın anlaması gereken en önemli konu şu ki, Y P J olarak biz entegrasyon meselesinin bir parçası değiliz. Elbette savaşa ve genel çabalara katılma görevi ayrı bir konu. Ancak Y P J bölgede özerkliğini her zaman koruyacak. Rohilat Efrîn, Y P J'nin D S G içinde bile bağımsız bir güç olduğunu ve kendi özerk kimliğine sahip olduğunu vurguladı. Bu, Y P J'nin Şam'a bağlı herhangi bir yapı içinde erimeyi veya dağılmayı kesinlikle reddettiğinin en net ilanı oldu. Peki Y P J entegrasyon sürecine nasıl bakıyor? Rohilat Efrîn bu kavrama devrimci bir yorum getirdi. Amaçlarının Şam'a benzemek değil, Şam'ın zihniyetini kendi ilkelerine yaklaştırmak olduğunu şu tarihi sözlerle anlattı.
Bize göre entegrasyon, onlar gibi olacağımız anlamına gelmez. Aksine bize göre entegrasyon onları değiştirerek sağlanacaktır. Amacımız onları kendimizle geliştirmek, özgür ve demokratik düşünceyle birleştirmektir. Efrîn, mevcut zihniyet değişmezse onlarla birleşmemizin imkansız olduğu bilinmelidir. Kadınların iradesi hiçbir yerde tanınmaz ve ganimet olarak görülürse Y P J hiçbir şekilde onların yanında yer almayacaktır diyerek Şam'a net bir uyarı gönderdi. Efrîn, kadınların masada olmadığı bir çözümün de mümkün olmadığını belirtti.